Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size harika bir tarif vereceğim. Kısır tarifi. Bu kısır tarifi Ayşe'cimle Selin'cimden geldi. Ee, şöyle bir yemek kaşığı, birer yemek kaşığı domates ve biber salçası, bir su bardağı bulgur, ince bulgur, yarım çay bardağından az zeytinyağı, yarım çay bardağından az, hatta dörtte bir bar, çay bardağı nar ekşisi, beş altı tane taze soğan, biraz maydanoz, bir çay kaşığı dolusu da kimyon kullanmış Ayşe'cim. Çok güzel bir tarif, çok beğendim ben. Ben hastayken yapmış, getirmiş, zile de basmamış, kapıya asmış. Sonrasında da tarifini de bana o gün çekmiş, atmış ben yayınlayabileyim diye. Hemen Ayşe'cim şöyle bulguru bir kabın içerisine alıyor. Oradan minik bir elde suyunu ekliyor, görüyorsunuz. O da Selin'cimin elleri. Selin'le Ayşe'cim daha önce bana patatesli bulgurlu köfte tarifi ve elmalı pasta, elmalı kurabiye tarifi yapmışlardı. Kanalımda var, tanıyorsunuz ikisini de. Ayşe soğanları, bulguru yıkayıp süzdü. Soğanları da doğrayıp taze soğanları güzelce üzerine ekliyor. Salçasını, tuzunu, yağını, zeytinyağını, nar ekşisini de güzelce ekliyor. Kimyonunu da koyuyor. Şöyle bir karıştırıp maydanozunu en son ekleyecek. Gerçekten çok güzel bir tarif. Az, az malzemeli olması da çok hoş. Ben böyle kısırı çok severim. Kahvaltıdan e, akşam yemeğine kadar her vakit kısır yiyebilirim. Kısır çok sağlıklı, bulgur çok sağlıklı daha doğrusu. Çocuklarınıza e, bol bol yedirin. Çocuklar, yaşlılar, e, hamileler, e, emziren anneler bol bol yemeli. Ayşe şöyle güzelce maydanozunu da ekliyor, eliyle karıştırıyor. Ben de böyle elimle karıştırırım, çok severim. Tabağına da servis için aldı. Görüntüsü muhteşem, tadı da çok güzeldi. Bu kısırı yapıp bana getirmişti. Çok beğendim ben gerçekten. Hastaydım bir de, o kadar iyi geldi ki. Canım benim zili bile çalmamış, kapıyı asmış gitmiş. Ee, kalkınca bana sürpriz oldu. Videosu da ayrı bir sürpriz oldu. Selin'ciğime de Ayşe'ciğime de çok teşekkür ediyorum. Ellerine sağlık. İnşallah sizler de bu güzel kısırı denersiniz.